BANDIRMA'DA CUMHURİYET'İN 100. YIL COŞKUSU. Bandırma'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyet'in 100. Yılı çeşitli etkinliklerle kutlandı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları çerçevesinde Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Törende Bandırma Kaymakamı Engin Aksakal, Bandırma Belediye Başkanı Avukat Tolga Tosun ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Levent Evren, halkın Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Törende saygı duruşunda bulunmasının ardından İstiklal Marşı okundu. Törende günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Bandırma Kaymakamı Engin Aksakal yaptı. Öğrenciler tarafından şiirlerin okunduğu törende Cumhuriyet Bayramı'nın 100. Yıl dönümü kutlama programı vatandaşların alkışları ve sevinç gösterileri arasında kortej geçişi ile sona erdi.
Genel ve özel bütçeli kuruluşların üst temsilcileri.
Başkan Vekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım.
Bandırmalılar, bayramınız kutlu olsun. Sevgili öğrenciler, bayramınız kutlu olsun. Türk milletinin tarih sahnesinde varoluşunun ve dirilişinin simgesi olan Cumhuriyet'in ilanının 100. yılını sizlerle birlikte kutlamanın ve Cumhuriyet tarihimize, yani yeni yüzyıla, Türkiye yüzyılına başlamanın mutluluğunu ve coşkusunu yaşıyoruz. Cumhuriyet Bayramı hepimize kutlu olsun. 100. yılını kutladığımız Cumhuriyet, ülkemizin yönetim biçimi olmasının yanı sıra Türk milletinin insanlığa bıraktığı vazgeçilmez bir miras ve örnek bir bağımsızlık ve uygarlık hareketinin adıdır. Sultan Alparslan'ın önderliğinde Türklerin Anadolu topraklarını yurt edinmesi ve bu topraklara hükmetmesiyle birlikte 13. yüzyılda temelleri atılan Osmanlı Devleti, üç kıtada hüküm süren yüzyılların imparatorluğu olarak birçok milleti farklı farklı etnik ve kültürel yapıları bünyesinde barındırarak yönetmeyi bilmiştir. Ancak 20. yüzyıla gelindiğinde İtilaf devletleri Büyük Osmanlı ülkesini ayrılıkçılık ve bölücülük çıkartarak paylaşmak ve Türk ulusunu esaret altına alarak bir avuç toprağa mahkum etme emelleri kurmuşlardır.
Cumhuriyete giden yolda ilk adım Mustafa Kemal Paşa'nın milli mücadeleyi başlatmasıyla birlikte başlamıştır. Milli mücadele ile emperyalizme ve emperyalizme karşı tam bağımsızlık savaşı ilan edilmiştir. İstiklal mücadelesi Mustafa Kemal Paşa'nın Bandırma vapuru ile 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmasıyla başladı. Amasya, Erzurum ve Sivas kongrelerinde oluşan milletin bağımsızlığını, milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır. Düsturuyla düşmana karşı tek vücut olundu. Çünkü Türk insanı için yüzyıllardır hüküm sürdüğü ülkesi ve toprakları vazgeçilmezdi. Ve ebediyete kadar da bir karış toprağı vazgeçilmez olacaktır. Bandırma vapuru Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışıyla başlayan milli mücadeledeki ilk adım olup azim ve kararlılığın simgesidir. Balıkesir ve Bandırma şehirleri Kuvayi Milliye Hareketi'nin öncü şehirlerindendir. İstiklal mücadelesinde işgalcilerin sonu Bandırma Ay Yıldız Tepe'den denize dökülerek gelmiştir. Bu şehirler Türk milletinin işgalcilere ve emperyalistlere karşı duruşun ve mücadelenin bayraktarlarıdır. Anadolu'nun her karışı ninelerimizin gözyaşlarıyla, dedelerimizin kanıyla, bizler için, bugünler için kıran kırana, omuz omuza savaşılarak bizlere emanet edildi. Bu değerli emanetin teminatı bu ülkenin geleceği bizler ve bizlerin nesilleridir. Daha müreffeh bir gelecek için vatanımızın nasıl kazanıldığını çok iyi idrak etmek ve başta çalışkanlık olmak üzere adalet, doğruluk, dürüstlük, akılcılık, disiplin, görev ve sorumluluk bilinci hepimizin temel ilkeleridir. Aksi takdirde bugünleri bize sağlayan ecdadımıza, aziz şehitlerimize, gazilerimize ve Türk milletinin gücünün ve bağımsızlığının timsali olan asil ve şanlı ay yıldızı bayrağımıza karşı vazifelerimizi yerine getirmemiş oluruz. Sevgili gençler, bu konuda sizlere de büyük görevler düşmektedir. 10-15 yıl sonra sizler bu ülkeyi yöneteceksiniz. Çeşitli kademelerde mühendis, öğretmen, hakim, doktor vesaire çeşitli mesleklerde çalışacaksınız. İyi bir yönetim ve mutlu bir gelecek için kendinizi çok iyi yetiştirmelisiniz. Ufkunuzu ve vizyonunuzu bilime, teknolojiye, matematiğe, kültür ve sanata açık tutmalısınız. Milli değerlerimizi, şanlı tarihimizi iyi bilmelisiniz ki devletimizi ve milletimizi her zaman her yerde iyi temsil edebilirsiniz ve onurlandırabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, milletimiz birlik ve bütünlüğüyle, inancıyla, dayanıklılığıyla, başka güçlere boyun eğmezliğiyle şanlı tarihin her safhasında olduğu gibi İstiklal mücadelesinde de Gazi Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının azim ve kararlılığıyla muzaffer olmuştur. Cumhuriyetin ilanı çağdaş anlamda bir devletin temel taşlarının yerine konulduğu, milletimizin birlik ve bütünlüğü içinde verdiği milli mücadelenin eşsiz bir zaferidir. Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyet, Türkiye'nin modernleşme ve demokratikleşme sürecinin temel taşı olmuştur. Sosyal ve siyasal haklar, eğitim ve hukuk alanındaki reformlar, kadın hakları, tarım ve sanayi üretimindeki gelişmeler Türkiye'nin çağdaş bir toplum olarak ilerlemesini sağlamıştır. Değerli dinleyiciler, Cumhuriyet hepimizin güvencesidir. Cumhuriyetimizi gelecek nesillere aktarmak ve Atatürk'ün bizlere vazife olarak verdiği gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek hepimizin en başta gelen görevidir. İstiklal Harbi'nde yaşananlar bize daima güçlü olmak, birlik ve bütünlük içerisinde çalışmak, aklın ve bilimin ışığında dünyadaki değişim ve ilerlemeleri kendi değer ve kazanımlarımızı da unutmadan takip etmek zorunda olduğumuzu bir kez daha göstermektedir. Bugün hepimize düşen ortak görev milli değerlere, bilince, cumhuriyete sahip çıkmak, Çanakkale'deki, İstiklal Harbi'ndeki, Ay Yıldız Tepe'deki azim ve kararlılık ruhunu korumak ve bu bilinci gelecek kuşaklara aktarmaktır. Ülkemizi muasır medeniyetlerin ötesine taşımaya kararlıyız. Cumhuriyetimizi bütün değer ve kurumlarıyla özümseyen aziz milletimiz, birlik ve beraberlik içerisinde Türkiye'yi da dünyada hak ettiği saygın konuma yükseltmek için gerekli olan iradeyi her zaman göstermiştir. Gelecek yüzyılda da Türkiye'nin bu vizyonuyla demokrasi, refah, adalet ve barışın güçlenerek sürmesi hedeflenmektedir. Türk milleti bu onurlu mirası koruyarak ve gelecek nesillere aktararak başarılarla dolu bir yolculuğa devam edecektir. Bu kutlu yolculukta milli birlik ve beraberlik ruhuyla Türkiye'nin daha büyük başarılara imza atacağına inancımız tamdır. Değerli arkadaşlar, ben bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 100. yılında hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlar. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anar. Sizlerin ve değerli tüm Bandırma halkının Cumhuriyet Bayramı'nı kutlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım.
Genç ihtiyar kadın kız, işte sokaklardayız. Başımızda ay yıldız, seninle Cumhuriyet. Kurtuluş Savaşı'nın bize armağanısın, insanın aydınlansın, seninle Cumhuriyet. Sen özgürlük yolusun, güzellikler dolusun, yolun doğruluk olsun, seninle Cumhuriyet, Atatürk önderimiz, ışıklı izindeyiz, mutluyuz, sevinçliyiz, seninle Cumhuriyet.
Cumhuriyet. Dağda kurdum, evde kuzum, senin için Cumhuriyet. Gazi olduk, şehit olduk, hürriyete canlar aldık. Aç yaşadık, susuz kaldık, senin için Cumhuriyet. Ay yıldızı ala verdik, ana verdik, bala verdik. Canımızı pula verdik, senin için Cumhuriyet.
Şu dağlara yaslanır aman.
Bir kahramanlık ayini başladı. Atatürk modern dünyanın dansı valsten sonra şimdi de bizim de mükemmel bir dansımız var dediği cesaret, güç, gurur ve uyumun simgesi olan zeybek oynuyordu. Ona göre zeybek, Batı'nın valsi gibi her zaman kadınlarla oynanabilecek bizim salon dansımızdı. O efeler gibi savaşırcasına, adeta hastalığa meydan okurcasına oynarken doktorunun endişesi gittikçe artmaktaydı. Bu onun oynadığı son zeybek. Yarım saattir salonun ortasında güreşen pehlivanları izlerken kim bilir hangi zaferlerini düşünmüştü. Saat 4'ü geçiyordu.
Karşıda şimşekler çakıyor. Gümüş bilezik liman.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden birliğim, gür yaşadım, gür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Doğacaktır, doğacaktır. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Yarından da yakın.
İle tarih yazan askerler geliyor kükreyerek aslan gibi neferler. Geliyor. Geçiyor. Göz ileride, baş yüksekte, vücut dik. Geliyor. Milletin göz bebeği Mehmetçik. Elbet yiğit olanlar layık böyle toprağa. Selam şanlı orduya, selam şanlı bayrağa.
Geliyor. Geliyor. Bu vatanı canından çok sevenler. Geliyor. Atasına, yurduna gönül verenler. Geliyor. Bu millet için şanla, şerefle ölenler.
Geliyor dalga dalga al bayrakla. Süngümüzle yazıldı savaşlar ve barışlar. Ebediyen sürecek zafer dolu yarışlar. Yıldırımdan, tufandan ve kahramanlık ateşi. Geçiyor birlik, beraberlik meşalesi. Geçiyor memleketin şanlı evlatları. Geçiyor baş yüksekte, vücut dik, mağrur gözler. Geçiyor vatanın göz bebeği aslan neferler.
Cumhuriyet ülküdür, büyüklükle doludur. Benzerleri yok eşin, cennetlerin yoludur. Cumhuriyet sevgisi kanımızda dolaşır. Al sancağım, varlığım seninle kucaklaşır.
Yılları bir çığ gibi aşarak hafta hafta. Koşuyoruz durmadan kadın erkek bir safta. Elimizde meşale, ilke ilke Atatürk. Işıklarla donattık ülkeyi her tarafta. Yaşasın hür ulusum, soylu gencim, benliğim. Yaşasın şanlı ordum, sarsılmaz güvenliğim. Ersin yıllarım nice mutlu çağlara. Örnek olsun cihana devletim, düzenliyim.
Ey güzel sancağım, o çınlasın kulağında Cumhuriyet zaferi. Zaferi zaferle tat, çalış hiç kalma geri. Hedef yükseliştir ey Türk genci, ileri, eşsizliğe dönmeli bu vatanın her yeri.
Dökülen kanımızla, sönmez inancımızla.
Ovayı, çağdaş uygarlık diye çarpan bu yürek bizim, Türküz, Atatürkçüyüz, özgürüz yerden göğe.
Kortej var şu an, geçiş yapıyorlar, bilgin olsun. Duyamam seni.
Türk olmak gurur duymaktır.
Duyulmuyor, çok yüksek ses var.
Şanlı bir tarihe sahip olduğun için Türk olmak özgür olmaktır.
WhatsApp'tan yaz istersen.
Hürriyeti damarlarında taşıdığın için Türk olduğunu söylemekten, Türk olmak tüyleri diken diken olmaktır. İstiklal Marşı'nı söylerken.
Bugün yatağımdan hür kalkıyorsam, ekmeğim, ak suyum berraksa, ağaçlar çiçek açıyor, toprak ısınabiliyorsa, tutun, dinle bak, kulak ver Türk'ün sesine. Tarihi yazdığı koca ulusun milli egemenlik ülküsüdür bu.
Elbet yiğit olanlar layık öyle toprağa. Selam şanlı ordaya, selam şanlı bayrağa. Selam ey başkumandan Mustafa Kemal, selam. Emanetin yaşıyor güven, inancımız tam.
Nice kahramanlar verdik.
Türküz, bekliyor bizi nice şerefli şanlar. Bizdik tarihler boyu üç kıtaya taşanlar. Cumhuriyette yaşam, uygarlık, özgürlük var. Özgürlük nedir? Bir sor, dağ taş anlar.
Elimizde meşale, ilke ilke Atatürk. Işıklarla donattık ülkeyi her taraf.
Toprağına taşına, erdi Cumhuriyetim şerefli yaşına. Bu rüzgarla şahlanmış dalga dalga bayrağım. Başka bir tuğ yaraşmaz Türk'ün özgür başına.